Benim ikizlere takke var mı?
Seç beğen, istediğini al ablacığım. Bu nasıl? Ya bu?
Cemile!
Ben de peşime biri düştü sanmıştım.
Senin gibiler işte böyle yıldırımla vurulmuş gibi aşık olurlar.
Keşke birini bulsam da aşık olsam.
Saklamakla kendine de Kemal'e de kötülük ediyorsun.
Adımız çıkmış dokuza, inmez sekize. İki defa bastım bulamadım. Gene de topun ağzına beni koyuyorsun.
Onu seviyorsan söylersin yerini, iyi düşün. Kemal gibi bir adam boş yere adam öldürmez. Mahkemede sebepleri açıklar. Devlet baba daima şefkatlidir, vatandaşlarına zulüm değil, iyilik etmek ister. Kemal de mahkemeyi inandırırsa az bir cezayla kurtulur.
Bunları niçin anlatıyorsun bana?
Seni konuşturmasını bilirim Cemile, dikkat et. Sabrım tükeniyor.
Kaçtır diyorum, günahımı alıyorsun baba.
Kaçacak olursa vuracaklar Kemal'i. Ya biz vuracağız ya da düşmanları öldürecek.
Temiz aile kadınıyla geleceğim.
He.
İçki alemi yok diyorum.
Ya.
Bir iki saat kalıp giderim.
Ha, ben de sana olmaz diyorum. O işleri bırakmışımdır, anladın? Tövbe etmişimdir. Tamam haydi beyzadem, güle güle haydi. Oh, bu ne güzelliktir yavrum, bu ne şıklıktır.
Ha?
Yoksa bayramdır. Ah, nedir o elindeki paket?
Az sonra görürsün.
Kimindir? <laughs>
Kolay gelsin. Saatler olsun. İç çamaşırı, gömlek, bir de deri mont aldım sana.
Sen hem güzelsin hem de güzel yüreklisin.
Ben de yeniler giydim, bak.
Hı hı, farkındayım.
E farkındaysan güle güle giy demez mi insan? Bizim de gönlümüz pansuman istemez mi?
Çocuklar, sofra hazırdır haydi.
Giyin de aşağıya gel, bekletmeyelim Sümbül'ü.
Hı hı.
Evinize hoş gelmişsiniz yavrularım, merhabalar.
Hadi, iyileşmiş olmana.
Afiyet olsun.
<laughs> Ne istemiş isen gönlüne göre olmuştur. Selam yavrum.
Aleykümselam Dudu. Hop, yavaş, sarhoşlamaya niyetlisin galiba.
Aa, gençliğimde iki gün iki gece sofradan kalkmaz idim, hey! Vakti zamanında hakiki bir sümbül idim Kemal Beyzadem. Ya erkekler beni koklamak için deli divane olurlardı. Ya!
Gene de maşallahın var.
Altın kalplidir ha.
Şehzade başında çok tiyatro vardı. Kantocu sümbül kulunuz için bıçaklar çekilir. Ama ben kaçakçı Bilal'e pervaneydim. <laughs>
Yavaş gel, neredeyse inanacağız.
Abuş, bakma sen benim bu halime. Ben çok can yakmış isem ah almışımdır. Nazara gelmişimdir.
Ayıp ettin Sümbül Dudu, sana inanmayan ölsün.
Ee, ölsün yavrum.
Hadi çekelim.
<laughs> Aman, boyum kısa, aklımı çoktur. Ah benim bilmediğim yoktur. Boyum kısa, aklımı çoktur. Ah benim bilmediğim yoktur. Bana derler fındık kurdu. Hep aşıklar. Aa, gazo karpuzu unuttum. <laughs> Getireyim. Ay, ay akılsız karı. Ay.
Sizleri daha önce tanımalıymışım.
Komiser çevirdi gene. Senden bahsetti. Teslim olursan az bir ceza ile kurtulurmuşsun.
Sen bu işlere karışma.
Niye öldürdün? Senin gibi gün görmüş ağır adam kolayca elini kanlamaz. Elbette haklısındır. Şahitli ispatlı bitirirsin bu işi. Biraz yatarsın, biter. Yattığın müddetçe seni dışarıda bekleyen de olur. Ama belki de mapustan çıktığında beni beğenmezsin.
Seni çok beğendiğim için senden uzak durmam gerekir.
Beğenince niçin uzak durmalı?
Geç oldu. Yatayım.
Geldi karpuzunuz. Aa, nerededir Beyzadem?
Tuhaflaştı birden, benden kaçtı.
Ne demekmiş o?
Hem beğenmiş beni, kesilmiş, hem de uzak durmalıymış, öyle dedi.
Aa, anladım. Naza çekiyor kendini, ağıra satıyor. He?
Ah, şimdi alırım ifadesini.
Ha, sen nereye?
Ka gerde, zor gerde.
Ah, ah megasmaz. Ben de geleyim, unuttum böyle şeyleri çoktandır. He?
Şehmuz! Karımı öldürdün! Bebemi öldürdün! Neden? Neden?